Evet, fonksiyonlarla ilgili gerçekten detaylı ve güzel bir yorum sorusuyla karşınızdayız. Şimdi diyor ki fonksiyonu birebir ve örten ise a artı b en çok kaçtır demiş. Önce şöyle düşünelim. Mesela parabol bu ikinci dereceden olduğuna göre bir parabol grafiği. Eğer R'den R'ye olsa bunun birebir olması mümkün müdür? Yatay doğru testinden mümkün değil. Peki mesela şöyle düşünsem, şurası tepe noktası, şurası tepe noktasını. Tepe noktasını azıcık bile geçse ne yapacaktır? Yine bir, birebirliği bozan bir nokta olacak. Ama eğer ki buradan geldi tepe noktasına kadar gelirse sadece ne yapacaktır? Birebirliği koruyacaktır diyorum. O zaman ben bunun birebirliğini inceleyerek başlayayım. Yani şurası tepe noktası eksi sonsuzdan geldi. Eksi bire kadar, demek ki e, eksi bir tepe noktasının R'sine denk geliyor. R'sinin formülü neydi? Eksi b bölü iki a. Yani eksi a bölü iki eşittir eksi bir. Buradan a ne olacaktır? iki. A'yı buldun iki. Getir yerine yaz. Yani senin fx'in x kare artı iki x artı b oldu. Şimdi geliyorum örtenliğine. Şimdi burası eğer ki şöyle bir şeyse, yani tepe noktası eksi birde geldi şuradan eksi birde kıvrıldı ve devam etti. Şurası eksi bir. He, örtenliğini ne yapıyorum? Örtenlikte incelerken ne yapardık? Değer kümesinden itibaren çizgiler çekerdik. Hiçbir çizgi açıkta kalmaması lazım. O zaman ben şurası eksi bire karşılık gelen değer eksi beş olmalı ki. Çünkü burası eksi üç olsa ben eksi beşten itibaren çizgiler çeksem açıkta e, çizgiler kalacaktır. O zaman x yerine eksi bir yazdığımda burası da ne olmalı? Eksi beş olmalı. O zaman x yerine eksi bir yazdığımda yani f eksi bir eşittir eksi beş olacak. Buradan eksi birin karesi bir, eksi iki artı b eşittir eksi beş. Buradan da ne olacaktır? B eşittir maksimum ne olacak? Eksi dört olacak. O zaman a artı b en çok kaçtır diyor. iki eksi dörtten cevabımız eksi iki olarak bulunmuş olur. Tam A Y T'lik güzel bir soru.